Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dumanlı erkeği kaldırdık. Daha kanatlar yeni geldi. Maşallah benim oğluma. Bu makastaydı bu kuş. Daha kanatlar yeni geldi. Daha yeni yeni kaldırmaya başladık. Yani yani daha ufak ufak tıkırdamaya başladı da. Maşallah iyi atlıyor. Daha daha böyle çok aşırı mesafeli gitmiyor. Bir takla iki takla ama çok iyi atlıyor. Şöyle vallahi bakın. Bakın arkadaşlar kuşumuz atladı, gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın atladı geliyor. Çekemedim. Çekebildiğim kadar çekeceğim inşallah. Yabanilere takıldı. Arkadaşlar şimdi çekebildiğimi çekeceğim. Bakın kuşumuz yine atladı. Çok rüzgar çıktı arkadaşlar. Kuş rüzgara takılıyor. Yani acayip rüzgar çıktı. Bakın arkadaşlar kuşumuz atladı. Atladı. Geldi. Rüzgardan giremedi. Ama şimdi yine atlayıp gelecek yani, görün. Bakın kümesin tam üstünden girdi. Maşallah benim oğluma. Arkadaşlar kuş gerçekten daha yeni yeni uçurmaya başladık. Mükemmel atlıyor. Gerçekten mükemmel atlıyor. İyi de çalışıyor. Daha yeni. Bir takla iki takla anca. Bakın yine atladı. Maşallah. Arkadaşlar çok güneş, telefon çekiyor mu bilmiyorum ama. Bakın kuş yine geldi. Maşallah kümesin üstünden aldı. Maşallah. Çok çalışkan bir hayvan. Bakın atladı. Maşallah. Daha bir takla iki takla daha yeni. Hayvan yeni yeni uçuyor.
Bakın arkadaşlar, hayvan uzaklaştı. Bakın şimdi oradan bir atlasın inşallah. Bakın hayvan bayağı uzaklaştı. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama tam caminin orada. Tam minarenin oradan atladı. Atladı. Geldi. Geldi. Aferin oğluma maşallah. Tam iki minarenin oradan atladı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Yok böyle bir atlayış oğlum benim. Aslanım be. Bakın binanın arka tarafına dolandı. Bakın şimdi yine gelecek. Bakın arkadaşlar, kuş çıktı. Arka tarafta uçuyor. Bakın arkadaşlar, kuş yine minare tarafına gidiyor. Atladı. Aslan oğlum, yok böyle bir atlayış maşallah. Arkadaşlar şu kuşa bir maşallah diyelim. Lütfen. Bir abone olalım. Beğeni yapalım. Hadi bir tane daha. Bakın hadi. Neyse arkadaşlar. Ben şu kuşu birazcık izleyeyim. Videoyu daha fazla uzun tutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Maşallah benim oğluma. Allah'a emanet olun.